Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Şıkları incelediğimizde metnimizde yer alan geride bırakmış olduğu 20'ye kadar resme 5000'e yakın sayfa içeren not ve eskiz defterlerine bakarak cevaplandırmaktan anlayacağımız üzere Leonardo da Vinci azımsanmayacak kadar çok sayıda esere ve çalışmaya imza atmıştır. A şıkkına ulaşılabilmektedir. Yine metnimizde yer alan 15. yüzyıl ortalarına varıncaya kadar düşünen, taşınan insanlar ise eski Grek ve Latin kaynaklarına dönüp bakmaya, onlardan esinlenmeye başlamışlardı ifadesinden düşünürler ve sanatçılar alanlarında kendinden önceki çalışmış olanların birikimlerinden yararlanmıştır ifadesine, model olarak diğer ressamlarınkinden yararlananlar birinci sınıf eserler üretemezler ifadesi ise sanatta başkalarının ayak izlerini takip edenlerin ortaya koyduğu eserlerin başarılı sayılmayacağını ve son olarak özgünlük başkasının resmettiğine değil doğaya bakarak sağlanır ifadesinden hareketle de doğanın sundukları yerine insanın elinden çıkmış olanları izleyen bir sanatçının orijinalliği yakalayamayacağına ulaşılabilmektedir. Fakat Leonardo da Vinci'nin yaşadığı dönemin anlayışına uymayarak eski Yunan ve Latin kaynaklarını doğadan yararlanarak yeniden yorumladığı konusuna hiçbir yerden ulaşılamamaktadır. O yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.